Çiftler sanal medyada birbirlerinin fotoğrafını paylaşmalı mı? Konuyla ilgili yapılan bir araştırmanın sonucu çok çarpıcı. Özellikle Türkiye'de çiftlerin yüzde kırk üçü beraber fotoğraf paylaşmıyormuş. Özellikle de kadınlar. Nedeni ise nazar korkusuymuş.
Farkında mısınız artık kadınlar erkek arkadaşlarını, sevgililerini sosyal medyada paylaşmıyorlar.
Nazardan evet korkuyorum ama paylaşıyorum. <laughs>
O paylaşıyor ama hem Avrupa'da hem de Türkiye'de çiftlerin neredeyse yarısı sanal medyada eşlerini paylaşmıyor.
Ay Allah'tan ben eşimi bulmuşum da Mustafa'cığım çok şükür varsın yani. Ben sosyal medya falan kullanmıyorum. Böyle şeylere de hiç inanmıyorum. İyi ki eşimi bulmuşum.
Çok fazla paylaşmıyoruz.
Peki bunun altında yatan ne olabilir?
Paylaşacaksın, ne var yani? Kimden kıskanıyoruz, kimden neyi saklıyoruz ki? Nazar korkusu büyük ihtimal.
Nazardan korkuyoruz genelde halk arasında çok fazla kullanılan bir şey ama güven ilişkisi bence burada biraz daha temeli oluşturduğunu düşünüyorum.
Araştırmanın sonucuna göre kadınlar bu durumu nazara bağlıyor.
Nazar korkusu mu bu?
O da olabilir. Mutluluğumuz bize bize ait olmasını daha çok tercih ediyoruz.
İkili ilişkilerdeki aslında güvensizliğin birazcık daha fazla artması, e, aynı zamanda belki erkeklerin ciddi ilişkiyi daha az düşünmesi e, temel sebepler arasında genelde karşımıza çıkıyor. Önemli olan oradaki ikili ilişkinin dinamiği bizim için.